Aşkım. Aşkım. Cici kuş. Cici kuş. Babacık cici kuş.
Ağzını yüzünü kırarım, üstünü başını yırtarım, içirip serhoş ederim, çıkarıp damdan atarım.
Babacım. Babacım, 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 babacım.
Aşağı. Gel oğlum gel. Gidelim hadi gel. Gezmeye gidelim. Ben seni şimdi yere bırakıyorum. Beni takip et, tamam mı? Gel bakayım. Gel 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 gel. Gel gidelim gel. Gel atlan oğlum gel. Gel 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 yavaş ama gel. Gel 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 gel. Gel beni takip et. Gel. Gel gidelim gel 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 gel. Aferin. Aferin oğluma. Gel. Gel bakayım. Gel gidelim hadi gel. Aferin oğlum. Yerim seni ben. Babacım. Babacım. Aşkım. Cici kuş.
Jittering, jittering, hot up baloney, macaroni, sitting out with the homies. Jittering, jittering, hot up baloney, macaroni, sitting out with the homies.
Yayılıp aleme feryadım harayım. Bir ümidim olsun her zaman arayım. Ay okşayım telini saçını darayım. Öpüm şirin şirin yanaklardan. Ne bilsin ağlamak çaremi.
Kuşunu konuşturmak için birinci koşul erkek olması ve ne yazık ki tek başına kalmasıdır. Bu şekilde konuşan ve evcil bir muhabbet kuşumuz varsa ve üç dört yaşını geçtiyse artık yanına bir eş alsanız da eğitimi bozulmaz. Lütfen eğitimli olması hoşunuza gidiyor diye onu eşsiz ve mutsuz durumda yaşatmaya devam etmeyin.
Oy, oy bu ne sıcak ya Rabbi. Kız anam yanırıq vallahi çok sıcak. Hem belə ağzımız açık ölürük. Ne gece rahat yatabilirik, ne gündüz yerimizden kalkabilirik.
Ne bir parça ekmek yiyebiliriz. Ne
Todo el mundo está en su viajillo en la disco afincao y la madre que no diga que yo aquí le he montao. Raca, taca, taca, taca.
Kafeste bit olup olmadığını anlamak için geceleri ışıkları kapatıp kafesin yanına gidin. Telefonunuzun ışığını açarak bekleyin. Telefonun üzerine minik minik uçuşup geldiklerini göreceksiniz. Bu yöntemi deneyip gördüm arkadaşlar. Çok küçük oldukları için aydınlıkta fark etmeniz çok zor. Bitlerden kurtulmak için eczane ya da pet shoplardan alacağınız spreyleri kullanmalısınız. Ayrıca kafesin içi iyice temizlenmeli ve dezenfekte edilmelidir. Kuşlarımız bizi neden ısırır sorusunu merak edenler ekran başına. Öncelikle yavaşça parmağınızı kemiren muhabbet kuşlarının yaptığı davranış ısırma sorunu değildir. Bu sizi sevdiği için daha çok sevgi davranışıdır. Kuşlar çeşitli nedenlerle ısırırlar. Aldığınız ilk günlerde ısırıyorsa bu korktuğu, sizi tehdit olarak gördüğü içindir. Bazı kuşlar kafesini bölgesi olarak belirlediği için bölgesini korumak için ısırır. Bir kuşun yiyeceğine el koyarak veya kafes temizliğini ihlal ederek cezalandırmak, kuşun davranış problemleriyle başa çıkmak için asla uygun bir yol değildir. Bu tür yaptığımız eylemler yalnızca acımasız olarak kalmaz, aynı zamanda evcil hayvana ciddi fiziksel ve duygusal zarar verebilir.
Ой, да на кой нам барная стойка, соль на лимоне.
أبيض يا أسود قصة حياتي وكل حكاياتي، يا أبيض يا أسود قصة حياتي وكل حكاياتي. أسئلة عايشة معايا مكملة والإجابة متأجلة، سلسلة وكل حلقة التانية مسلمة بالي.
Yeter lan.
Ben ikiye ayrıldı kızım.
Ateş olur ve.